Şaka mı kanka bu? GG alttan tire satılır. Alttan tire iç Flowzis 10.000 bit atmış kanka. 43 dakika önce. Kardeşimsiniz, benden uzak durun. Sikerim. Bak harbi diyorum, mevzu çıkar. Eğer ki kendi paranla attıysan çok teşekkür ederim. Ama ve lakin kendi paranla atmadıysan kanka götüne koyayım. You know? Oo, mevzuyu bir kayızla kanka amına koyayım. Aynen John.
He kanka.
Bir tane birisi kanka 10.000 bit atmış bana 43 dakika önce.
Haberin yokmuş gibi mi moruk?
Haberim yokmuş gibi çek kanka.
<laughs>
<laughs>
Haberim yokmuş gibi at. <laughs>
Harbi büyük olay kanka ya. Of.
Ne kadar evi lan 10.000 bit?
Bilmiyorum ki kanka, bakacağız. Okan abiyle konuşacağım yarın. Çok geç oldu. Normalde geç olmasa yayını kapatır. Okan abiyle konuşurdum da.
Twitch'e bildir kanka o mevzuyu ya.